Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hayran haritasıyla karşınızdayım. Yanımda Anka Lady var. Anka hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Sevinçten eğilip eğilip kalkıyorum. Şimdi zıplayacağım.
Ben de zıplayayım. Evet. Çok güzel.
Hoppidi.
Günlük sporumuzu yapıyoruz. Hemen arkadaşlar hayran haritamıza bakmadan önce bol bol like atmayı unutmayın demek istiyorum. Skype, The Babo, Pro TR, YouTube yine aynı şekilde haritayı yapan Seçkin. Ne yazayım ki? Ne yazsın Anka?
Bilmem, şu tarafa yazmış bir şeyler. Onlara bakalım.
Dur bakayım. Burada bir şey yazmıyor. Heh, şurada. Blok kırma. Ha, kurallara geldik. Klasik kurallarımız olduğunu düşünüyorum. Hemen bakalım. Blok kırmak yasak. Zorlanmadıkça game mode açma. Eğlen, seni seviyorum. Ulu orta seni seviyorum geldi bana.
Ne güzel işte. Daha ne istiyorsun? Aşkını böyle ilan edebilen. Aa, ne vuruyorsun ya?
Sus. Sus.
He, benim canım gidiyor, farkındasın değil mi?
Ben seviliyorum, sen sevilmiyorsun ha. <laughs>
Evet.
Ay üzüldü üzüldü. Gel.
<laughs>
Şaka yaptık, şaka. Şaka yaptık.
Tamam, sen söyle de ben Ankara'yı seviyorum de ben de mutlu olayım.
Evet, ben de Anka Lady'yi çok seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Başarılar diliyor kardeşimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım. Başla. <laughs> Önden bayanlar. Oha, nasıl? Ne oluyor?
Ay. Girmeye korkuyorum.
Anka çok çok karanlık harita. Arkadaşlar şuraya bir ışık takayım. Hiçbir şey göremedim çünkü. Evet, bir Game Mode 1'i alacağız. Bu ışık işi var ya, gözlerimi kararttı. Ankacığım pardon.
Estağfurullah. İki tane buton var diyor.
Niye buradaki ışığı en güzel ışığı unutmuşlar ya. Evet.
İki buton varmış. Arayalım hadi.
Hadi ara. Oh.
Hadi ara diyor ya. Pislik ya.
Oh, dinleniyorum. Oh oh, devam et Anka. Oh, çok mutluyum.
En sevmediğin şey değil mi şu?
Ya şalter bulmacı gerçekten çok şey, böyle gözden kaçırıyorsun ya, bir daha bakıyorsun falan.
Ben gözden öyle kaçırdığım zaman çok üzülüyorum, biliyor musun? Bir kere oldu o, başıma geldi. Hepsini aradım. Yok dedim, bu hatalı. Sonra bir daha <laughs> böyle geçtim. Aa dedim, bak buradaymış. Ha, buldum.
Heh. Evet arkadaşlar, Anka Lady buldu.
Dur, bir tane daha var.
Anka bir dakika.
Onu bilmiyorum.
Anka bir dakika, şu an çok feci trolleniyoruz, farkında mısın?
Evet, burada buton var ama ben kurala uyuyorum.
Bu... Ha, iki tane buton var demiş ama bir tanesi takılı, diğerini de biz mi takacağız? Şu...
Galiba. Kır bakayım şu tabelayı. Takayım.
Kırdım. Hadi bas bakayım tabelaya.
Evet, burayı geçtik. Şimdi yine karanlık. Anka şu arkadan da alamıyoruz ki.
Son hangisini yapayım?
Sandığı bul, kapıyı bul. Önce sandığı bulalım. Birlikte.
Tamam. Burası değil.
Zaten şu an sen ben de Enderman oldun, ışınlanıyorsun.
Fıtı fıtı gideyim. Fıtı fıtı mı gidiyorum?
Evet. Sesin de fıtı fıtı.
İh,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karanlıktan oyunu göremediğim için şöyle aydınlata aydınlata gideceğim.
burada yok.
Anka burada kapıyı buldum. Sandığı bul çabuk.
Buldum.
Vallahi mı? Ne çıktı sandıkta?
Hı hı. Düğme. Kapı nerede? Bu tarafta mı?
Şurada şurada. Evet.
Ha, buldum.
Çıktık.
Geç geç. Aa!
Gel.
Senin yüzünden kaldım da.
Anka kalıyor.
Ya.
Hı. Az kalsın kapı.
Hep senin suçun.
Anka şu sesini bir hallet 2 dakika.
Nereden geçeceğiz?
Cıbır cıbır. Hallet dedim, gitti galiba konuşmanın.
Yok gitmedim ya burada.
Heh, tamam, burada mısın?
Hala cıbır mı? <laughs>
Birazcık. Evet, parkura geldik arkadaşlar. Parkuru yap demiş. Ankacığım bence burada bir spawn point çekelim.
Hadi yap. Hadi.
Spawn point. Evet, ben çektim Anka Lady. Hala tıkı yok. Gerek var mı?
Dur ya.
Yok spawn point ama işte çekiyoruz arkadaşlar. Neden?
Benim için kesinlikle ama kesinlikle gerek var.
Maksat hani yerine gelsin diye yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekte de geçen bir insanım aslında.
Ay ben değilim. Ama. Yalnız çok saçma bir yerde kaldım. Ben buradan nasıl geçiyor?
Vallahi bilmiyorum.
Şurada
Arada bir telefondan konuşuyor.
nerede kaldım?
Farkındayım arkadaşlar ama ben alışkınım bu durumlara.
Heh, geçtim be.
Anam yaptı lan harbi. Anka yapınca sesin de düzeldi biliyor musun?
Bu arada kendime bana gelen parkurları yapamıyorum. Şu anda arkada izleyen arkadaş varsa daha önce fark etmiştir.
Niye benim parkurlarımı yapıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Yapmayacağım bir daha, söz abi, kızma bana.
Aa, ne oldu? Bir dakika. Bitti deme.
Ay yok canım, bak orada bir şey daha var.
Dur bir şey daha var sanki.
Wow! Pış pış pış.
Lan havai fişekler patlamadı.
Sanırım boş. Evet bunlar boş.
Başardığın güzel bir kalp var. Kısa bir hayran haritasıydı. Ama kötü değildi. Gerçekten güzel bir hayran haritasıydı. Ankacığım şimdi birlikte eleştireceğiz ama şu havai fişekler patlasın ya. Lan patlayın lan.
Bir gece yap istersen.
Ya gecelikle ne alakası var abi bunun?
Ama bunlar boş galiba. Yani ben öyle görüyorum.
Aynen boş bunlar.
Evet, <laughs> bomboş şeyi havai fişekleri koymuşlar buraya. Çok <laughs> teşekkür ediyorum. Tabi bunların hepsi şaka arkadaşlar. Han yazısıyla güzel bir final geldi. Şimdi değerlendirme kısmındayız. Ankacığım yanıma alayım seni dostum.
Dur. Heh, buldum.
Şimdi haritanın olumlu ve olumsuz yönlerinden başlamak istiyorum. İlk olarak harita çok güzel bir şekilde başladı. Güzel bir odada heyecanlı başladı. Bana göre şu kapıların yapılması güzeldi. Ama ben olsaydım şuraya bir tane gizli oda koyardım böyle.
Kesinlikle.
Mesela burada şalter bulmaca var ya, biz bunları böyle kapatmışız tamamen.
Evet.
Burada gizli bir oda olurdu, biz burada arardık. Oysa ki hani şalter burada olurdu. Öyle bir mantık olabilirdi. Güzel bir mantık olurdu bana göre.
Zekice evet. Katılıyorum. Güzel olurdu.
Teşekkür ederim Ankacığım. Olumsuz yönünden hemen bahsetmek istiyorum. Olumsuz yönü de şu. Işık yoktu haritada. Yani karanlık bir haritaydı. Belki arkadaşlar video kaydında siz gördüğünüz o kısımda ama benim önümde yeşil perdeyi kurtarmak için ışıklar var. O ışıklardan dolayı karanlık bölümleri çok iyi göremiyorum. Ondan dolayı korku oyunlarında biraz daha zorlanıyorum ya da oyunun rengini biraz daha açıyorum. O şekilde hallediyorum. Ama o haritanın karanlık olduğunu bilmiyordum çünkü daha önceden oynamıyorum harita nasıldı falan diye. Direkt oynadığım için böyle bir şeyle karşılaştım. Karanlıkta ama onu hallettik. Çok büyük bir sorun değil. Ankacığım seni böyle alıyoruz. Gerçi kapıları kırabiliriz.
Ya ben yorum yapmayayım mı? Tamam ben yapmayayım.
Gel hadi sen de yap gel.
<chuckles> Ya tek bir şey söylemek istiyorum. Yok orayla ilgili değil. Gel gel buraya gel buraya buraya. Buraya. Burada iki şalteri de bize buldursaydı düğmeyi daha iyiydi. Çünkü tek bir tanesiyle açabiliyoruz kapıyı.
Ha, evet doğru söylüyorsun.
<chuckles>
İki tane.
O güzel olurdu evet.
Bence de. Burada sandığı bul ve kapıyı bul. Aslında bir labirentin içindeymişiz. Ki buraya hiç gitmedik.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir karanlık bölüm. Tamam çok karanlık değil ama.
Aa,
<laughs> Anka ile çarpıştık. Evet Ankacığım doğru yolu bulalım. Işıklara gel. Hı.
ışıklara git ışıklara.
Sandığı da hızlı bir şekilde bulduk. Sandık neredeydi ya? Heh.
Gel gel buradaydı gel.
Sandık nerede lan sandık?
Gel gel burada gel.
Heh, evet sandığımızı güzelce bulduk burada. Sandığın içinden yine bir düğme çıktı. Düğme sayesinde bir sonraki bölüme geçtik. Bu arada ben son günlerde bu tarz hayran haritaları daha çok hoşuma gidiyor. Yani şu şekilde de hoşuma gidiyor gerçi ama. İşte tuşa basıyorsunuz hani parkur bitiyor. Geri dönüyorsunuz, tuşa basıyorsunuz, başka bir mini game'e geçiyorsunuz. Bunun yerine hani böyle sırayla gelmesi daha hoş geldi bana. İşte yani sanki bir hikaye oynuyormuşsunuz gibi. İlk önce şalteri bulduk. Labirenti geçtik. Sonra buradaki parkuru geçtik ve bilmem ne oradan da bitirdik.
<chuckles> Çok güzel özetledin.
Yani bu şekilde devamının gelmesi daha çok hoşuma gidiyor. Yani sürekli bir baş noktaya gidip lobiye dönüp tekrar oyuna git, lobiye dön, oyuna git.
Biraz daha hani kopuk kopuk oluyor. Bu daha bir birleşik haldeydi. Onu söyleyeyim. Olumlu yönlerinden bahsediyorum haritanın. Haritanın bir olumsuz <laughs> yönünden daha bahsedeceğim. Diyeceksin abi sana hayran haritası gelmiş. Neden bu şekilde eleştiriyorsun? Ya bundan sonra da tekrar bana hayran haritası atmak isterseniz böyle hatalara düşmeyin diye söylüyorum bunları. Ya da daha büyük haritalar yapmaya çalışırsınız. İşte Türkçe dublajlı korku haritası yapmaya çalışırsınız. Orada bu hataları yapmayın diye söylemeye çalışıyorum. Havai fişeklerin işi boş. Anka. Ankacığım dolduralım şunları.
Tamam, nasıl yapıyorduk? Onu da bir gösterirsen bana.
Evet arkadaşlar geldik videonun sonuna. <laughs> Anka Lady onları doldurana kadar.
Galiba.
Evet patlıyor, ben görüyorum.
Aa, putur putur putur.
Ay putur putur patlıyorlar. Patır kütür. <laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Seçkin kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Baba Pro TR'ye de çok teşekkür ediyoruz. Galiba ikisi aynı kişi ama
Olsun, biz ayrı ayrı teşekkür edelim.
olsun, ben yine evet.
Çifter çifter teşekkür edelim.
Çiftler teşekkür ediyoruz. O zaman havai fişekli son. Anka gel. Olo havai fişek.
Zıp zıp zıp.
Olo.
Zıp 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 havai fişek.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla hayran haritası gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.